Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. İki oyuncunun fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Üstten gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Top dağlara taşlara gitti. İyi vurursa gol olur. Kafayla şut çıkardı. İyi vurdu. Durum iki bir. Top direği yaladı. Golü üstten arıyor. Golü engelledi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yerden sert vur. Büyük kafa kullandı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Maçı yarıladık. Maç oldukça ortada geçiyor. Mükemmel bir kafa golü. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Skor üç iki. Top çift gol. Ateşli topu havadan gör. Allah'tan bu gol ikilik değil. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Tehlikeli at. Gol! Kafasını büyüttü. Kafası kaleyi küçültüp kendini sağlama aldı. Topu kafasında sektiriyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Rakibin saldırması için defansa çekildi. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Bu heyecan yok böyle bir gol. Kaleci yerini aldı. Mükemmel bir gol. Top kale... Ateşli top geliyor. Maçta son beş saniye. Ve son düdük.